Sosyal trading platformu zulutrade ile ilgili serimizin üçüncü videosunda sizlerle birlikteyiz. Serinin bu videosunda zulutrade platformunda nasıl doğru bir şekilde trader seçeceğimizi öz olarak anlatacağız. Bu videomuzu ilk defa izleyen seyircilerimiz için kısa bir hatırlatma yapalım. Serimizin ilk videosunda sosyal trading dünyası ve Zulu Trade'i kısaca anlatmış ve bize sağladığı avantajlardan bahsetmiştik. Serinin ikinci videosunda bir dakikadan kısa bir sürede ve kişisel verilerimizi koruyarak zulutrade dünyasına nasıl kayıt olabileceğimizi ve kolayca demo hesabı açabileceğimizi anlattık. Açıklama kısmındaki linklerden bu videolara ulaşabilirsiniz. Burada şöyle bir hatırlatmada bulunalım. Bütün finansal enstrümanlarda olduğu gibi sosyal trading platformunda da yatırım yapmakta bir risk içerir. Bu yüzden kaybetme riskimizin olduğunun farkında olalım ve bizi maddi anlamda zora sokacak büyüklükteki bir birikimi hiçbir zaman ve sosyal trading dahil hiçbir yatırım aracında kullanmayalım. Serimizin bir önceki videosunda anlattığımız şekilde Zulu Trade'de bir demo hesabı açarak sosyal trading dünyasını keşfetmek bize büyük fayda sağlayacaktır. İstatistiklere baktığımızda sosyal trading platformu Zulu Trade'de işlem yapan küçük yatırımcıların geleneksel aracı kurumlarda kendi kararlarıyla işlem yapan bireysel yatırımcılara oranla risklerinin yarı yarıya azaldığını görüyoruz. Diğer bir deyişle platform üzerinde doğru analiz yapabilirsek para kazanma fırsatımız da büyük ölçüde artmakta. Örneğin güncel verilere göre üç aylık, altı aylık ve on iki aylık dönemlerde kendi kendine alım-satım kararı veren bireysel yatırımcıların ortalama yüzde kırk beşlik kısmı kazanırken sosyal trading platformunu kullanan bireysel yatırımcılarda bu oran yüzde yetmişe kadar çıkmakta. Bu videomuzda bir trader takip ederken nelere dikkat etmemiz gerektiğini sizlere kısaca anlatacağız. Konu hakkında daha fazla bilgi paylaşımı için açıklama kısmındaki linke tıklayarak zulutrade, Telegram ve Discord kanallarına abone olmayı unutmayın. Demo hesabını açtıktan sonra karşımıza görmüş olduğunuz ana ekran gelecek. Sisteme kayıt olurken on bin dolarlık demo hesabı da otomatik olarak açılıyor. Platformda trader takip etmeye başladıkça bu ekranda veriler oluşmaya başlayacak. İki gün önce bu eğitim videosunu hazırlarken üç trader'ı takip etmeye başlamıştık. Bugün ana sayfamızda demo hesabındaki bakiyenin yükseldiğini görmekteyiz. Bu iki günlük süreçte takip ettiğimiz traderlar alım satım yaparak para kazanırken biz de onunla birlikte kazanmışız. Sistem aslında bu şekilde çalışmakta. Bu ekranda biraz aşağı doğru inerseniz traderların açtığı işlemlerin detayları yer almakta.
Ana sayfada liderler sekmesine tıkladığımızda en iyi performans gösteren traderların listesini görüyoruz. Burada her bir trader'ın risk seviyesini ve kazanç grafikleri ile ilgili detayları görebiliyoruz. Örneğin River iki yüz yetmiş üç adlı trader'ın risk seviyesi dört. beşin en yüksek risk seviyesi olduğunu düşündüğümüzde bu trader'ı takip etmenin riskli olduğu konusunda sistem bizi uyarıyor. Turuncu renkli kazanç grafiği bu trader'ın zaman içindeki kazancını gösteriyor. Aynı zamanda bin yedi yüz doksan üç yatırımcısının bu trader'ın alım-satım kararlarını takip ettiğini görmekteyiz. Bu ekranda biraz aşağı doğru indiğimizde son bir yıldır ve son iki yıldır en iyi performansı gösteren traderların listesine ulaşıyoruz. Burada zaman süresi uzadıkça trader'ın risk seviyesinin azaldığını görmekteyiz. Örneğin son bir yıla baktığımızda bütün traderların risk seviyelerinin en düşük seviye olan bire düştüğünü görüyoruz. Burada sağ taraftaki ok işaretine basarak son bir yıl içinde başarı göstermiş bütün traderları görebiliyoruz. Bu traderlardan istediğimizin sayfasına girip çok daha fazla detaylı bilgiye sahip olabiliyoruz. Örneğin SecureFX'in sayfasına girdiğimizde trader'ın yıllık kazanç oranını, risk seviyesini, kazanma oranını ve kendisini kopyalayanların sayısını görmekteyiz. Bu ekranda Simulate butonuna bastığımızda eğer bu trader'ı kopyalasaydık ne kadar kazancımızın olacağını görüyoruz. Örneğin bu trader'ı bin dolar ile on iki ay önce kopyalasaydık bugün hesabımızda on üç bin üç yüz doksan iki dolar olurdu. Trader'ın ana sayfasında Copy Strategy dediğimizde zulutrade platformu otomatik olarak bu trader'ın alım satım emirlerini bizim için kopyalayacak. Burada bize sunulan bazı seçenekler mevcut. Örneğin toplam yatırımlarımızın tamamı ile değil, belirli bir oranı ile bu trader'ı kopyalayabiliyoruz. Demo hesabımızda on bin dolarımız vardı. Örneğin bunun yarısı olan beş bin dolar ile bu trader'ı kopyalayabiliriz. Yapmamız gereken tek şey bu tutarı belirleyip copy strateji demek olacak. Bu andan itibaren bu trader'ın yaptığı bütün işlemler bizim hesabımızda da yapılacak. Şimdi platformda alım-satım kararlarını kopyalayacağımız trader seçerken göz önünde bulundurmamız gereken üç önemli kriterden bahsedip videoyu sonlandıracağız. Bu kriterlerden ilki trader'ın sistemde onaylı olması ve bir demo hesabıyla değil kendi parasıyla alım satım yapıyor olması. Bir trader'ın kendi parasıyla alım satım yapıyor olması bu trader'ın risk yönetimi konusunda daha kontrollü olmasını sağlayacaktır. Trader'ın ana sayfasında strateji tanım başlığı hemen yanında bazı kutucuklar görmekteyiz. Bu kutucuklara baktığımızda SecureFX'in kendi fonlarıyla işlem yaptığını, hesabının onaylı olduğunu ve bir yıldan uzun süredir bu platformda işlemlerinin kayıt altında tutulduğunu anlayabiliyoruz. Trader seçerken dikkat etmemiz gereken ikinci en önemli konu, trader'ın risk seviyesi. Riskimizi küçük tutmak istiyorsak son altı ile on iki aylık dönemde risk seviyesi bir olan traderlar öncelikli tercihimiz olmalı. Bununla birlikte traderların hesabında maksimum drawdown dediğimiz bir gösterge daha mevcut.
Çok kısaca Maximum Drawdown Trader'ın hesabındaki dalgalanmanın bir göstergesi. Bu gösterge ne kadar küçük olursa trader'ın alım satım emiri de o kadar istikrarlı olacaktır. Son on iki ayda bu göstergenin yüzde on ve tercihen yüzde beş altında olması aldığımız riski iyice azaltacaktır. Özellikle yüzde beş ve altındaki seviyeler trader'ın kararlarında başarılı olduğu ve riskini doğru şekilde yönetebildiğini bize anlatıyor. Örneğin Trader SecurFX'in sayfasında aşağı doğru geldiğimizde Maximum Drawdown'un yüzde üç nokta dört olduğunu görüyoruz. Bu da bize aslında bu trader'ın alım satım kararlarını doğru bir şekilde verdiğini ve riski doğru şekilde yönettiği konusunda bir ipucu veriyor. Üçüncü en önemli kriter ise trader'ın kazanç grafiği. Burada yüksek inişler ve çıkışlar risk seviyesi düşük olsa bile ileride sorun yaratabilen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. SecurFX Trader'ın bu anlamda grafiği stabil ama örneğin ana sayfasındaki Invest Loan ve Good Trade'in kazanç grafiği bu anlamda düzgün ilerlemiyor. Çok fazla inişler ve çıkışlar mevcut. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Burada kendimize trader seçerken ön plana çıkan üç önemli kriteri sizlerle paylaştık. zulutrade platformunda keşfedilmesi gereken çok fazla özellik bulunuyor. zulutrade platformunda kendi paramızla yatırım yapmadan önce demo hesabında platformu öğrenmek ve bu videoda anlatacağımız risk parametrelerini anlamak büyük fayda sağlayacaktır. Açıklama kısmındaki linkten demo hesabı açıp zulutrade dünyasını kendiniz de keşfedebilirsiniz. Açıklamadaki linkten zulutrade Telegram ve Discord kanallarına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.